Apple Intelligence'a artık resmi olarak Türkçe desteği geldi. Böylece görsel zeka, canlı çeviri, Siri kullanımı, fotoğraflardaki artıları, işte yazım araçları gibi pek çok yeni araca erişim sağladık. Geçen ay ben bir videoda hazırlamıştım. Orada yeni yapay zeka özelliklerini anlatmıştım. Fakat orada bahsetmediğim bazı yenilikler de var. Bu videoda onlardan da bahsedeceğim. Böylece Apple Intelligence'a gelen bütün özellikleri detaylı bir şekilde bu videoda kullanım senaryolarıyla beraber öğrenmiş olacaksınız. Hatta ben de geçen hafta Apple'ın düzenlediği bir etkinlikteydim. Birinci ağızdan, yani Apple'ın kendisinden Apple Intelligence Türkçe'nin çeşitli özelliklerini öğrenme şansım da oldu. Böylece dediğim gibi kapsamlı bir videoyla beraberiz. O zaman hiç vakit kaybetmeden hemen başlayalım ama ondan da önce güzel bir haberim de var. Biliyorsunuz ki akademide eğitimlerimiz var ve şu anda Kasım indirimleri başladı ve bu videodan gelenlere özel ilk 50 kişiye Kasım indirimine ek sepetle ekstra indirim olacak. Bu kuponu da videonun açıklamasında bulabilirsiniz. Özellikle Akademi Pass'i öneririm çünkü akademide şu anda yayında olan bütün eğitimlerin hepsine bir yıl boyunca sınırsız erişeceksiniz ve fiyatı da oldukça ekonomik. Kendinize yapacağınız çok önemli bir yatırım olacaktır diyelim ve hemen Apple Intelligence'a geçelim. Şimdi ilk olarak Apple Intelligence'ı nasıl kuracağız, oradan başlayalım. 26.1 versiyonuyla Türkçe özelliklere erişmiş olduk ve burada ortalama 9 GB'lık bir depolama alanına ihtiyacımız olacak ve şu anda da destekleyen cihazları görüyorsunuz. O zaman aşama aşama ilerleyelim. Apple Intelligence'ı kurduğunuz zaman gelen ilk yeniliklerden birisi, ilk fark edeceğiniz şey Siri'ye Hey Siri demenize gerek yok. Bunun yerine bu bölüme iki kere tıkladığınız zaman artık bu şekilde açılacak ve yazarak da Apple Intelligence'ı kullanabilirsiniz. Buna ek olarak ise daha dalgalı bir halde, daha işte geçişli, gradyan bir Siri karşımıza çıkıyor. Pek çok kişinin konuşmadığı ama önemli noktalardan birisi Siri'ye bağlama özelliği geldi. Peki bağlama özelliği ne demek? Mesela siz bir soru sorduğunuz zaman sonraki sorduğunuz sorunun onunla bağlantılı olup olmadığını anlayabiliyor. Bu da bize ne avantaj sağlıyor? Daha az efor sarf ederek aslında sorularımızı iletme şansı sağlıyor. Mesela Galatasaray, tabi bu Galatasaray olmak zorunda değil, işte Fenerbahçe'de olur, Trabzon'da olur, Beşiktaş'ta olur. Hepsini <laughs> saydım. Galatasaray maçı kaç kaç bitti diyelim. Ve baktığınız zaman görmüş olduğunuz gibi son Galatasaray maçını bizlere gösteriyor. Şimdi bakın, Galatasaray demeden sonraki maç ne zaman? Tabi saman yazdım ama ne zaman dediğim zaman ise gönderiyorum. Gördüğünüz gibi 9 Kasım'da sonraki Galatasaray maçını söyledi. Yani benim Galatasaray'la alakalı bunu sorduğumu tahmin etti. Hatta puan durumu nedir dediğim zaman, tabii şimdi mesela ChatGPT'ye bağlandı. Bakalım.
Gördüğünüz gibi şu anda da puan durumunu ChatGPT'ye bağlanarak sordu. Hazır ChatGPT demişken hemen şundan da bahsetmek istiyorum. Ayarlara girdiğiniz zaman hemen alt tarafta Apple Intelligence ve Siri'yi göreceksiniz. Buradan da tabii ki aktifleştirmeniz lazım ama alt tarafta ChatGPT ibaresini göreceksiniz. Özellikle çok kompleks sorularda ya da çeşitli araştırmalarda daha ileri seviye işlemlerde ChatGPT'yi kullanabilirsiniz. Özellikle Pro bir hesabınız varsa biliyorsunuz sizi tanıdığı için burada belli noktalarda avantaj da sağlayacaktır. Bunun için işte ChatGPT hesabınıza yani OpenAI hesabınıza giriş yap diyerek giriş yapmanız gerekiyor. Ben şimdilik girmeyeceğim. Burada da yetenekler yani istekler, görüntüyü yakalamayı ileri seviye gibi detayları göreceksiniz. Yani kendi içerisinden de abone olabiliyorsunuz. Bu arada hazır yeri gelmişken bir bilgi de vereyim. ChatGPT'ye abone olacaksanız OpenAI'nin sitesinden olmayın çünkü orada 20 dolar artı vergi KDV de eklenebiliyor. Böylece 1000 TL'ye neredeyse varıyor. Fakat görmüş olduğunuz gibi iPhone içerisinden girdiğiniz zaman 499 TL yani 500 TL'lik bir ücreti var. Sanırım Google'da da bu şekildeydi. Hani aklınızda bulunsun, daha ekonomik bir fiyata faydalanabilirsiniz. Ve günün sonunda ChatGPT bağlantısını da bu bölümden yapıyoruz. Peki ChatGPT olayın neresinde? Özellikle Siri'de biraz sonra göstereceğim görsel işte zekata gibi daha kompleks ya da yazım araçlarında aslında ChatGPT'yi Siri'ye entegre olarak kullanabiliyoruz. Bu da bize ekstra artılar sağlıyor. Mesela kompleks bir şey soralım. Galatasaray'ın, hep Galatasaray'dan gittik ama Galatasaray son 10 yılda kaç kere işte ne diyelim şampiyonluk kutladı? ChatGPT'ye bağlandı gördüğünüz gibi ve burada ChatGPT'den klasik aslında bir prompt girmişiz gibi sorumuza cevap aldık. Özellikle daha uzun, kompleks araştırma gereken konularda ChatGPT bize ciddi bir fayda sağlıyor. Şu konuya da geçiş yapalım. Biliyorsunuz ki iPhone'larda hemen burada göreceksiniz kamera denetimi butonumuz vardı ve pek çok kişi üzerine konuşmasa da şimdi ayarlara girdiğiniz zaman alt tarafa geçin kameraya. Kamera denetimin alt tarafında görsel zekayı başlat. Bakın hemen burada göreceksiniz. Bunu aktifleştirin. Böylece kamera denetimini uzun bastığınız zaman görmüş olduğunuz gibi bir fotoğraf çekme ekranı gibi açılıyor. Fakat bu bölüm aslında şöyle göstereyim. Mesela bir ürün gösterdiğinizde bu ürün hakkında hem Apple Intelligence'a hem de ChatGPT'ye sorular sorma, araştırmalar yapabilme imkanı sağlıyor. Mesela benim şu anda yanında da görmüş olduğunuz, kullanmış olduğum mouse'um var. İşte bu ürünün markası nedir gibi hani daha basitten başlayalım. Bir soru sorduğumuz zaman gördüğünüz gibi kendisi bu ürünün Logitech olduğunu anladı ve sordu. Örneğin siz bir yere gezdiniz, bir şey gördünüz. O gördüğünüz şeyin doğrudan fotoğrafını çekip burada kamera denetiminde soru sorabilirsiniz.
Diğer bir konu birazdan bahsedeceğim. İşte özet, çeviri gibi artıları da var. Hatta ekstra artılar da var. Onları değineceğiz. Ama küçük bir parantez açmak istiyorum. Şimdi kamera denetimi son yıllarda birazcık eleştirildi konumu dolayısıyla. Çünkü yatay çekimlerde kamera denetimlerinde harika. Çok güzel, hiç problem yok. Fakat dikey tutmak istediğimiz zaman şöyle tutmamız lazım. Bu da telefon düşecekmiş gibi hissettiriyor. Çok fazla güven vermiyordu. Fakat Apple bugünleri düşünerek aslında bunu tasarlamış. Çünkü bakın baş parmağımın ucu burada. Yani şuradaki kilidin hemen altında ve şuramla basabiliyorum böylece. Bakın. Yani bu şekilde basmama gerek yok. Bu da oldukça pratik. Şimdi görsel zeka ile yapabileceğimiz şeyler çok fazla. Biraz önce dediğim gibi nesne tanıma. Bir şapkayı çekebilirsiniz, onu tanır. Bir ürünü çekersiniz, onu tanır. Ya da diyelim ki uzun bir metin var. O metin hakkında bilgi alabilirsiniz. Ya da yabancı dilde bir metin var. O metnin işte çevirisini alabilirsiniz. Hatta ve hatta şöyle bir örnek de yapalım. Hemen şuradan bir kitap alıp geleceğim. Orada siz de videoyu beğenmeyi unutmayın destek olmak için. Bu videoyu saat 11'de sizlere yararlı olması için hazırlıyoruz. Mesela şöyle bir kitap var elimde. Bu arada güzel bir kitap. Hatta geçmişte bu konuyla alakalı bir video da hazırlamıştım. Merak ediyorsanız köşeye bırakacağım. Bakmanızı mutlaka tavsiye ederim. Çok faydalı bir video olmuştu. Ve bu şekilde hemen siz de şu anda görüyorsunuz. Kendisi bakın bu metinleri zaten şu anda anladı. Mesela özetle dediğim zaman görmüş olduğunuz gibi metinleri tanıyor ve bana bu bölümü özetledi. Mükemmel. Ya da sesli oku dediğim zaman bakın,
Eğer bu süreci başarıyla hayatta önem verdiğiniz şeyleri, dijital dünyanın dışında ilgini.
yani Türkçe'de mükemmel diyemeyiz ama bu şekilde sesli okuma da yapabilirsiniz. Ya da en önemlisi bakın bu konuyla alakalı sorular sorabilirsiniz. Şöyle açalım. Diyelim ki işte siz bu arada uzun bir metin atabilirsiniz. İşte hiç anlamadığınız bir şey, bir konu var. Uzun hem İngilizce hem uzun. Bunu bana Türkçe özetle diyebilirsiniz. Mesela bu kullanışlı. İşte yurt dışına gittiğiniz zaman oldukça kullanışlı. Bilmediğiniz tarihi bir yeri gezerken, araştırma yaparken oldukça kullanışlı. Doğal olarak kullanım senaryosu ben oldukça geniş olduğunu düşünüyorum ki önümüzdeki süreçte bu tarz farklı kullanım senaryoları üzerine içeriklerde hazırlıyor olacağız. Ve günün sonunda bu bölümün bana İngilizceye çevirerek detaylandır da diyebilirim. Yani tam tersi, illa İngilizceyi Türkçe'ye çevirmeme gerek yok. İşte Türkçe bir şeyi İngilizceye de çevirebilirsin. Bu bir ödevin olabilir. Herhangi bir şey için sana lazım olabilir ve gördüğünüz gibi ChatGPT entegrasyonuyla beraber bana bunu sağladı. Ya da şu konuda çok faydalı. Mesela bir ürün gördünüz ya da bir tasarım da olabilir bu. Şöyle çektim.
Bakın şu anda bunun Google sonuçlarını bizlere gösteriyor. Yani bu ürünü bulmak konusunda faydalı. Mesela bir mağazaya gittiniz, bir ürün gördünüz. Ya acaba bu ürünü daha ucuza bulabilir miyim dediniz. Hemen çıkarın, çekin, daha ucuza bulabilecek misiniz? Bakın tek parmağınızın altında olduğu için biraz daha işler kolaylaştı diyebiliriz. Aynı zamanda görsel zeka telefonunuzda yüklü uygulamalar destekliyorsa bunları da algılayabiliyor. Mesela ara dediğimde telefonda Pinterest ve Temu, Etsy gibi uygulamalar olduğu için bu seçenekler de karşımıza çıkıyor. Bu da işleri ekstra pratik hale getiriyor diyebilirim. Özellikle tasarımlarını Pinterest'te arayan çok fazla kişi var. İşte onlar için hani doğrudan Pinterest'te arama seçeneği de artık var diyebiliriz. Görsel zekanın yine faydalı kullanım alanlarından birisi ise diyelim ki bir konser, bir etkinlik. Genelde bu tarz şeyleri biz fotoğrafını çekerdik. İşte daha sonra unutmamak için hani galeriden bakarım derdik. Bunun yerine artık kamera denetimden açın. Mesela net şöyle bir şu anda görmüş olduğunuz gibi ne Talk Show'un bir etkinlik, hani tamamen demo olarak yapıyorum. Ve gördüğünüz gibi tüm görseli kendisi tarayarak bunun bir etkinlik olduğunu anladı ve takvime ekle dediğim zaman hemen alt tarafta bakın konumu, saati, ismi, her şeyi otomatik bir şekilde anlayarak etkinlik yarat dediğim zaman takvime şu anda Talk Show olarak Bostancı'ya ekledi. Hatta diğer açık sayfalarda da mesela Metallica.com burada mevcuttu. Bakın Metallica.com'a doğrudan yönlendirecek bir link oluşturdu. Özetle takviminize artık pratik bir şekilde bu tarz etkinlikleri ekleyebiliyorsunuz. Bu oldukça faydalı. Bu arada umuyorum ki video şimdiden sizler için faydalı ve eğlencelidir. Önümüzdeki süreçte belki farklı içerikler de yapabiliriz. Şu anda destek olmak adına videoyu beğendiğini tahmin ediyorum. Yorumunu da bekliyorum ve akademideki eğitimde kaçırma. Onun da linki açıklamada diyelim ve bence oldukça faydalı olan yazım araçları konusuna geçiş yapalım. Şimdi yazım araçları şu anda notlar uygulamasında, işte Page'de, maillerde, Safari'de, bu tarz Apple'ın uygulamalarında kullanabiliyorsunuz. Mesela notlara girdiğiniz zaman sağ alt tarafta görmüş olduğunuz gibi artık yazım araçları karşımıza çıkıyor ve bu bölüm altından bir metni mesela hatalıysa düzeltmek, yeniden yazmak, dilini değiştirmek, yani samimi, profesyonel, daha kısa gibi burada bazı şablonlar da var. Bunları da kullanabilirsiniz. Diyelim ki bu metni daha kısa ve öz hale getir dedim ve bir şey seçmeme gerek yok. Sadece sürdür diyorum ve gördüğünüz gibi kendisi paragraflara böldü ve daha anlamlı, daha anlaşılır hale getirdi ve onaylayalım. Tamam. Ya da yine bakın sağ tarafta Apple Intelligence'ın yazma araçlarını görüyoruz. En alt tarafta oluşturu görüyorsunuz. Buradan ise ChatGPT'ye bağlanarak daha detaylı bu metni sanki ChatGPT'nin içerisine kopyalamışsınız gibi her şeyi yapabilirsiniz. Yani burada bir limit yok, bir şablon yok. Ne istiyorsanız, yani bunun işte atıyorum birkaç kelime hale getir, bu konuya şunu araştırarak şunları ekle gibi aklınıza ne geliyorsa burada yapabileceğiniz sizin ihtiyaçlarınızla, sizin hayal gücünüzle limitli diyebilirim.
Ben de örnek vereyim. Mesela bakın seçili olan metinleri de şu anda söylüyor. Yani sözcük sayısını. Bu metine uygun araştırma yap, daha zengin hale getir. Yani şöyle çok basit bir şey yazdım. Gördüğünüz gibi şu anda devam ediyor ve alt tarafta da bazı öneriler yaptı. Metni bir bilimsel makale özeti gibi bölümlere ayırarak yeniden yaz. Bunlar alternatif öneriler. Şimdilik bunları kabul etmeyelim. Şöyle bakacak olursak onaylayalım. Gördüğünüz gibi normalde 3 paragraftı. Bunu 4 paragraf haline getirip hani ben bütün metni okumayacağım şu anda. Hani siz denersiniz bunu ama hani bu şekilde daha detaylı hale özetle getirdi. Yine aynı şekilde Safari'de de kullanabilirsiniz. Peki Safari'de ne tarz senaryolarda kullanılır diye soracak olursanız mesela ben işte Mehmet Üzüm Akademi'ye girdim. Bu bir haber sayfası da olur. Uzun bir metin var. Bu bölümü seçip kısa ve öz hale getir dediğiniz zaman biraz beklediğinizde bakın site içerisinden her şeyi okumanıza gerek yok. Dediğim gibi bu bir haber olabilir, bir makale olabilir, kopyalanmayan bir şey olabilir. Hemen burada görmüş olduğunuz gibi özetini sağlıyor. Mesela şu anda Wikipedia'ya girdim. İşte haftanın seçkin maddesi şu anda Beşiktaş'mış. Hani bu şekilde denk geldi. Bu bölümü seçip mesela kısa ve öz dersek hani hepsini okumak istemiyorsan burada daha kısa haline okuyabilirsin. Ya da çok uzun bir şeyse mesela burayla alakalı bir sorun varsa direkt burada gelip hani istediğiniz bir şeyi seçili olan metin içerisinden de sorabilirsiniz. Aynı zamanda ise maillerde de oldukça faydalı. Mesela maillere girdiğiniz zaman sağ üst tarafta özetle seçeneğini göreceksiniz ve buna bastığınız zaman bütün maili okumanıza gerek yok. Görmüş olduğunuz gibi koltuk seçimi tamamlandı. Biniş kartı oluşturulmalı. Uçak altına verilecek kayıtlı bagaj varsa check-in kontuarına başvurulmalı diye bir bilgi verdi. Yani mail içeriğiniz neyse bunu uzun uzun okumanıza gerek yok. Özetini alabilirsiniz. Hatta sadece özet değil, gelen bir maili mesela şöyle bir mail gelmiş. Bunu yanıtla dediğimiz zaman bak olumlu ya da olumsuz olacak şekilde size gördüğünüz gibi şablonlar veriyor. İşte atıyorum bilgilendirme için teşekkürler, tamamdır haberim olsun gibi. Buna bastığınız zaman gördüğünüz gibi otomatik bir şekilde mailinize olumlu ya da olumsuz gibi ya da içeriğe göre en uygun cevabını, şablonunu size veriyor ve siz sadece karar veriyorsunuz. Yani ben olumlu mu cevap vereyim, olumsuz mu? O otomatik bir şekilde mail içeriğini hazırlıyor. Bu da oldukça kullanışlı. Bu arada her ne kadar iPhone'da göstersem de bütün bu özellikler hem işte iPadOS'ta hem macOS'ta da geçerli, aklınızda bulunsun. Çok fazla konuşulmayan ama bence oldukça eğlenceli olan bir özellik de var. Hemen alt tarafta galeriye girdiğiniz zaman yaratmak için yazın seçeneği karşınıza çıkıyor. Ve bu bölüme girdiğiniz zaman hazır şablonlar da veriyor tabii ki ama bir anı yaratabiliyorsunuz ve istediğiniz şekilde. Diyelim ki Mango, hemen burada Mango kedim ile anılarım geçen ay gibi çok devrik bir cümle oldu ama olsun. Bu şekilde bir veri girdiğim zaman fotoğraflarımı tarıyor. Kedimle alakalı fotoğrafları toplayayım diyor ve gördüğünüz gibi geçen ayla alakalı, yani Ekim ayı ile alakalı kedimin videolarını bu şekilde bir slide olarak bana hazırlıyor ve güzel bir müzikle de beraber.
Tabii şimdi uzun uzun göstermeye gerek yok ama günün sonunda <laughs> burada da şöyle uyuyor kerata. Fotoğraflarda bu şekilde istediğiniz şekilde aslında anılar oluşturabiliyorsunuz. Bu da oldukça kullanışlı, eğlenceli diyebiliriz. Diğer bir artısı ise artık aradıklarınızı çok daha kolay bir şekilde bulabiliyorsunuz. Mesela fotoğraflara girdiğiniz zaman önceden şu problem çok olurdu ya, ben geçen bir fotoğraf çektim işte. Ya bir fotoğraf vardı, arkası denizdi, nerede çekmiştim onu, üstümde de şu tişört vardı dediğinizde mesela bunu bulamıyorsunuz. Özellikle benim gibi çok fazla fotoğrafınız varsa. Artık bu problem geride kaldı. Şöyle ki deniz manzarasında siyah ceket giyiyorum dediğim zaman görmüş olduğunuz gibi arka planda deniz olan ve üstünde de siyah ceketin olan fotoğrafları buldum. İşte bu şekilde hani spesifik, işte atıyorum bir kırmızı arabayı çekmiştim, o fotoğraf neredeydi ya? Ya da işte şu köpeğimin fotoğrafı hangisiydi? Atıyorum gülüyordu, oyun oynuyordu gibi hani çok spesifik şeyleri araştırıp bulabiliyorsunuz. Bu arada bu özellikleri kullanmanız için birazcık kendinize zaman <laughs> vermeniz lazım. Daha doğrusu iPhone'u çünkü dizinlemesi lazım. Bu da belli bir zaman alıyor. Tabii ki fotoğraftan obje çıkarma gibi seçenekler de var. Hani bunu daha önce çok bahsedildiği için uzun uzun anlatmıyorum. Ama sağ alt taraftan düzelt dediğiniz zaman mesela şuradaki Kuşadası yazısını silelim. Gördüğünüz gibi hani şu şekilde spesifik bir şeyleri kaldırabilirsiniz. Diğer bir konu ise artık işler globalleşti ve mesajlara girdiğiniz zaman ki şu anda da görüyorsunuz artık bir Türkçe mesaj yazdığınız zaman o anlık olarak İngilizceye dönebiliyor. Ya da sadece İngilizce değil, kişiye girip burada otomatik olarak çeviri aktifleştirmeniz lazım ve bir dil seçmelisiniz. Hangi dilden hangi dile çevrilsin gibi. Mesela benim şu anda otomatik çeviri açayım. Diyelim ki ben bunun Japonca'ya dönmesini istiyorum. Gördüğünüz gibi 900 megabaytlık bir veri indirmesi gerekiyor. Ve burada da şu dilden, yani Türkçeden Japonca'ya çevir dedim. Hatta hazırlardan seçeyim. Mesela burada ne varmış? Şöyle İngilizce, hani hazır olduğu için bu da arka planda insin. Ve böylece ben Türkçe bir şey yazdığım zaman umarım her şey yolundadır yazdığımda küçük bir şekilde ortada bakın hemen şurada I hope everything is fine yazdığını görebilirsiniz. Tabii ve güzel nokta şu, ben bunu gönder dediğim zaman karşı tarafa bunu ayarlayabiliyorsunuz. Türkçe değil direkt İngilizce versiyonu gidebiliyor. Ya da karşı taraf Japondur, <laughs> Japonca yazıyor, size Türkçe geliyor. Siz Türkçe yazıyorsunuz, ona Japonca gidiyor. Ya da siz Türkçe yazıyorsunuz, ona İtalyanca gidiyor. Özetle artık iletişim kurmak daha iyi hale geldi. Aklınıza bulunsun, bunu lokalde anlık olarak yapıyor. Yani internetten çeviri gibi bir şey değil bu. İnternetiniz kapalı bile olsa iPhone'unuz içerisinden yapıyor. Gizlilik için de güzel bir şey. Bu arada hazır gizlilikten bahsetmişken şundan da bahsetmek istiyorum. Bu ekran kaydı bayağı bir uzun oldu. ChatGPT hesabını siz açmazsanız, yani orada bir hesap açmazsanız sizin verileriniz yine ChatGPT ile paylaşılmıyor. Anonim olarak kalıyor. Bu yüzden de Apple gizliliğe de Apple Intelligence'da önem veriyor. Aklınızda bulunsun. Ama eğer ki sen bazı kişilerle paylaşmak isteyebilir. Mesela ben paylaşmak istiyorum çünkü benim işte ChatGPT Pro hesabım var. Oradaki verileri de çekmek istiyorum. Doğal olarak hani bu senkronizasyonu da isterseniz buna siz isterseniz izin de verebilirsiniz. Aynı zamanda Apple'ın Creative Cloud Compute ismini verdiği özel bir bulutlama sistemi de var. Yani buluta anonim bir şekilde verileriniz gidiyor geliyor. Bu da yine güvenlik için önemli bir konu. Ayrı daha önce geçmiş videolarda bahsetmiştim. O yüzden uzun uzun bahsetmeyeceğim ama aklınızda bulunsun diye söylemek istedim. Şimdi Genmoji kısmına geçiş yapacağız ve kestirmelerde de birkaç konuya değineceğim. Ama ilk önce güzel bir haberim de var. Uzun zamandır üzerinde çalıştığımız YouTube eğitim seti şu anda yayında ve daha güzeli, Akademi Pass'e dahil ettik. Böylece oldukça ekonomik bir fiyata fotoğrafçılık, Instagram, Photoshop, Premiere, YouTube eğitim seti, aklınıza ne geliyorsa 10 eğitim setini hepsine erişebileceksiniz. Doğal olarak bu fırsatı kaçırmayın çünkü normalde bir indirim vardı. Şu anda Kasım indirimi var. Artı bu videodan gelenlere özel ekstra indirim olacak. Güzel haber ise bir yıl boyunca bütün eğitimlere erişebilirsiniz ve asla yalnız değilsin. Aklına bir şey mi takıldı, bir şey mi sorman lazım? Doğrudan bana ulaşabilirsin. Çünkü akademide eğitmene mesaj at bölümü var. Zaten binlerce öğrenci kayıt oldu ve şu anda kendini geliştiriyor. Bu işten para kazanmaya başladı. Sen de onlardan birisi olabilirsin. Eğer ki soruların varsa da bekliyorum diyelim ve bu sınırlı süreli fırsatı da kaçırma, linkler açıklamada mevcut. Küçük bir reklam oldu arada ama gerçekten faydalı olacağını düşündüğüm için söylemek istedim. Genmoji kısmına geçiş yapalım. İlk olarak güzel haberle başlayayım. Oluşturduğunuz Genmoji'leri WhatsApp'ta da kullanabiliyorsunuz. O yüzden kullanımı çok yaygın olacak. Klasik emoji seçer gibi giriyoruz. Artık sağ üst tarafta gördüğünüz gibi Genmoji karşımıza çıkıyor. Çok uzun bahsetmeyeceğim. Pek çoğunuzun bildiğini ve deneyimleyeceğini tahmin ediyorum. Ama bilmeniz gereken şey şu. Burada bir işte daha fazla diyelim. En son saksı maksı seçmişim. Niye seçtiğimi de hatırlamıyorum. İşte ağlayan suratlı bir saksı seçtiğinizde mesela bunu çeşitli ifadelerle, kostümlerle, aksesuarlarla ve çeşitli konumlarla entegre ederek tamamen size özel bir emoji yapabilirsiniz. Burada hazır şablonlar var ama bunları düşünmeyin. Çünkü siz isterseniz burada betimleyerek özel bir şey de oluşturabilirsiniz. Zaten hani şey gibi 7 nota var ama niye bu kadar farklı müzik var <laughs> muhabbeti gibi. Yani burada birkaç farklı şeyin yerini değiştirdiğiniz zaman tamamen size özel oluyor. Hatta alt taraftan Genmoji'yi betimleyerek de oluşturabilirsiniz. Hatta sağ alt taraftan buradan çeşitli kişiler seçerek o kişilerin de emojilerini yapabilirsiniz. Mesela ben şöyle seçtim. Gördüğünüz <laughs> gibi elinde saksı var. Bu üzgün surat olmasın. Niye üzgün olsun ki?
Şöyle mutlu olsun. Gördüğünüz gibi şöyle elinde saksıyla mutlu. Ve siz beklediğiniz zaman size farklı versiyonlar öneriyor. Bunları yerelde yapıyor bu arada. Ve gayet de sevimli, güzel. Ve bu şekilde bu emojileri kaydedebiliyorsunuz. Mesela ben bunu onayladım. Gördüğünüz gibi şu anda çıkartma olarak kaydetti ve artık hemen burada çıkartmalarım içerisine görmüş olduğunuz gibi geldi. Ve arka planı da bu şekilde şeffaf oldu. Tabi isterseniz daha farklı şekilde de yapabilirsiniz. Genmoji kısmının kişiselleştirilebilmesi ve bu kadar fazla seçenek sunması da bence oldukça eğlenceli. Başlangıçta herkes ön yargılı yaklaşmıştı. Biliyorum, ben de öyleydim. Hani tamam ama hayatımızı değiştirecek bir şey değil diye, ama bir açıdan da hemen hemen herkes her gün mesajlaşıyor ve hep aynı şeyleri kullanıyoruz. İşte bu biraz daha özel hale gelecek, daha değerli olacak. Seni sen yapan şeyleri ekleyebilirsin. Mesela bunun kullanışlı bir senaryosundan bahsetmek istiyorum. Birinin doğum günü kutlayacağın zaman her zaman işte bir kutlama gönderirsin şöyle. Ama diyelim ki o kişiyi yapıp bu şekilde kutlama yaparsan daha değerli olacaktır. Mesela doğum günü mumu üflesin yazdım. Ve gördüğünüz gibi bu şekilde bir Genmoji oluşturduk. Ya da bu şekilde mesela bu gayet güzel oldu. Bunu onaylayalım ve gönderelim. Bu şekilde daha özelleştirilmiş çeşitli çıkartmalar ve aslında emoji ve Genmoji'ler gönderebiliyorsunuz. Dediğim gibi bu bence oldukça güzel. Her gün yaptığımız bu mesajları daha özel hale getirebiliriz. Aynı zamanda ise görmüş olduğunuz gibi Playground artık karşımızda ve Playground'la beraber çeşitli görseller oluşturabiliyoruz. Burada farklı temalar, yani animasyon, illüstrasyon, çizim, Genmoji, hatta ChatGPT'ye de bağlanarak çeşitli görseller oluşturabiliriz. Mesela ben bir illüstrasyon istiyorum ve burada bir tema seçelim. Temamızda ne olsun? Mesela ben buradan kedimin şu anda <laughs> fotoğrafını ekledim, uyurkenki halini. Ve şöyle disco ortamında yapmasını istiyorum kedimin. Gördüğünüz gibi bu şekilde şu anda çeşitli görseller illüstrasyon tarzında, tabii onu seçtiğim için oluşturdu. Oluşturabilirim. Ya da animasyon dersem animasyon tarzında şu şekilde oluşturabilirim. Ve sonuçlar bence mükemmel gözüküyor. Aslında işler ve buradaki detay bizim yaratıcılığımız da yine sınırlı. Mesela ben kedimi şöyle animasyon yapayım ve bir parti şapkasıyla diskoda yapmak istiyorum dediğim zaman gördüğünüz gibi bu şekilde kombinledim. Hatta ve hatta belki de aksesuar değil farklı bir konuma ekleyebilirim. Aynı zamanda çeşitli kostümler ekleyebilirim, ifadeyi değiştirebilirim, temayı değiştirebilirim. Hatta bunlar da atıyorum istediğim değil, istediğimi yazıp yine bunu yapabilirim. Yani bu bölümü mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Çünkü yapabilecekleriniz gerçekten çok fazla. Özellikle istediğiniz fotoğraftan eklemeler yaptığınız için Kişiselleştirmeye de çok fazla seçenek sunuyor. Kendi fotoğraflarınızı da bu şekilde yapabilirsiniz. Tabii animasyon değil, mesela bir Genmoji olarak, hatta ChatGPT'yi burada kullanıp mesela daha vektör bir şekilde yapmasını da sağlayabilirsiniz. Mesela şimdi ChatGPT ile paylaş diyorum. Ve gördüğünüz gibi şu anda ChatGPT'ye bağlandı ve görseli ChatGPT üzerinden oluşturuyor. Bonus bilgi aklınızda bulunsun. Mesela görsel oluştururken bunu arka planda yapabiliyor. Hani siz sonra normal takılmanıza devam edebilirsiniz. Yerelde kullandığınız zaman çok hızlı sonuç veriyor ama bazen küçük çaplı hatalar olabilir. Çok kompleks işlem yaptığınızda özellikle, ama ChatGPT ile biraz daha fazla bekletir ama kompleks işlemlerde daha iyi görsel oluşturmada sonuç verecektir. Elbette konuşulacak daha çok fazla şey var. Peki eksikler var mı? Evet var. Mesela canlı çeviri şu anda FaceTime'da çalışmıyor Türkçe'de. Buna bir eksi diyebiliriz. Ama tabii ki bu 26.1 güncellemeyle Apple Intelligence Türkçe'ye kavuştu. İşte bir sonraki güncellemede belki parça parça bu özellikleri de alacağız diye tahmin ediyorum. Peki bu yenilikler hakkında neler düşünüyorsun? Fikirlerini yoruma bekliyorum ve kestirmelerde de bazı yenilikler var. Şu an ona değinmiyorum çünkü video süresi çok uzun oldu. Onun üzerine ayrı video yapacağımı söylemiştim. Merak etmeyin, o videoda yayında olacak ve yeni MacBook M5 ve iPad M5 üzerine videolar da yolda. Öyleyse akademideki indirimi kaçırma. Bu tarz videoların devamı gelsin istiyorsan destek olmak adına videoyu beğenmeyi unutma. Geri dönüşlerim benim için oldukça önemli. Kendine çok iyi bak. Görüşürüz.